Günaydın herkese, yeni videodan merhaba. Ben şimdi Salih'i okula bıraktım. Eve geçeceğim. Kahvaltı edeceğiz. Bugün günlerden çarşamba. Havalar hala çok soğuk. Yani güneş var ama aldatıyor. Hala serin bayağı bir. İnşallah ısınır artık ya. Kardan, kıştan artık. Yaşamadığımız kışı yaşadık yani bu yıl İstanbul'da. Hayırlısı diyelim. Ben şimdi ekmek alıp eve geçeyim. Sonra bakalım gün neler getirecek.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Neva temizlik yapıyor. Sil bakalım. Evi süpürdüm. Neva bugün evde. Öğretmenin 3 gün semineri varmış. Yani bu 3 gün gitmeyecek Cuma'ya kadar. Bu haftayı bitirdi.
Bir dakika şunu alayım.
Salih de okulda düşmüş. Bir gibi de öğretmeni aradı. Onu almaya gittim. Şimdi odada dinleniyor.
Şuraya.
<laughs> Sesim dediğim gibi biraz hasta olduğum için biraz kötü çıkıyor olabilir şu an.
Ne?
Ben hastayım ama sen iyisin maşallah.
Ben iyiyim de benim öğretmenim olmadığı için.
Evet, öğretmenin 3 gün seminerde olacakmış. Bu hafta Neva okulu kapattı yani. Salı günü uzay partisi yapmışlardı en son. Sonra evde işte.
Ama çok sıkıcıydı.
Salih'i de Neva sen buraların tozunu al, tamam mı?
Tamam.
Salih'i de sabah okula bırakmıştım işte. Sonra bir gibi öğretmeni aradı. Okulda düşmüş. Bir durdursun anneciğim. Öğlen arasında bahçede başka bir arkadaşıyla. Sınıf arkadaşın değil, değil mi anneciğim?
Değil.
Yine çarpışmış. Bu ikinci kazan oldu değil mi okulda senin? Ucuz atlattık ama çok şükür öyle şişme falan olmadı. Bir bak şöyle yap bakayım bir. Yan dön. Yok. Sadece şurada böyle bir kızarıklık var. Bir de dizini çarpmış sanırım. Öğretmen önemli bir şey yok gibi ama dedi siz bir gelin isterseniz evde dinlensin dedi. Öyle Salih'i aldım geldim. İşte evi toparlıyorum. Zaten tam süpürgeye atacaktım. Öğretmeni aradı Salih'in. Şimdi evdeyiz. Salih makarna istiyor. Değil mi anneciğim? Ama makarna ısıtayım. Dün makarna vardı zaten. Biraz işte hastayım diye eczaneye de uğradım. Aferin almak için bir de ağrı kesici aldım. Burası ilaç köşesi gibi bir şey oldu şu anda. Çocukları da ben bu balık yağını kullanıyordum ama fiyatı bayağı bir pahalı. Burası sık alamıyorum. Ama eczaneye uğramışken dedim alayım. Çünkü bizim Salih hiç balık yemiyor.
Ve bunu çok seviyorlar. Ya çok güzel ama işte birazcık tuzlu fiyatı. Bunu aldım. Şunu da ilk defa deneyeceğim çocuklar için. Normalde ben çok böyle takviye edici gıda kullanmıyorum. İşte dediğim gibi sadece bunu kullanmıştım. Ama şu öneririm dedi eczacı da. Tavsiye etti. Bilindik bir marka zaten. Bundan da işte. Bu da zaten jelibon gibi, aynı bunun gibi. Yani çocuklar severek tükettiler. Ondan da aldılar hemen gelince. Bunu da ilk defa almış oldum. Bunda da işte C vitamini, D vitamini varmış. Bunda da balık yağı var. Böyle ben de işte aferin kullanmaya başladım. Böyle bir sesim falan kötü. Başım da çok kötü ağrıyordu. Makarnalarını yiyor onlar. Neva teşekkür ederim. Eline sağlık.
Daha bitmedi.
Tozları aldın ya.
Daha bitmedi.
Tamam anneciğim, devam edersin yemeğini ye. Hadi afiyet olsun size.
Ay.
Ben de küçük banyodan başlayayım. Lavaboları bir yıkayayım. Küçük lavabodan başlayacağım. İlk önce birazcık sıkıp bekleteceğim. Sonra durularım. Böyle temizlerim.
Aynaları da bu bezle siliyorum. Bu kurulama yapmama gerek kalmıyor. Nemli bez. Direkt siliyorum. Hiçbir iz bırakmıyor. Su lekesi falan da kalmıyor. Banyolar bitti. Aynaları da sileceğim. Bu bezle sileceğim. Orada tam gösteremedim. Yani kuruduktan sonra hiçbir şekilde iz kalmıyor. Şimdi Neva tozlar alıyor ama buralara dokunamayacağı için. Bir de o maşallah sprey öyle bir sıkıyor ki. Salih de burada böyle üçlü kablo prizi getirmiş. Böyle kuruduktan sonra da hiç iz falan kalmıyor. Yerleri silmeyeceğim. Bir günlük temizlik gibi aslında bu. İşte banyoları, lavaboları yıkadım, temiz süpürdüm. Bugün silmeyi düşünmüyorum. Bir de çünkü küçük süpürgeyi açtım. Öbür süpürgenin filtrelerini falan yıkamıştım. Büyük süpürgeyi açamadığım için de yani böyle çok derinlemesine bir temizlik olmadı gibi geliyor bana. Yarın ya da ertesi gün büyük süpürgeyle bir süpürdükten sonra silerim. Bugünlük yeter, tozları falan almış oldum. En önemlisi banyolarda tam bir de yerlerdeki tozlar. Şuradaki şu aynayı da sileyim. Böyle şu tarafta sileyim. Burada da poşette şey var. Böyle biraz açılmış salam falan vardı. Biraz böyle yarım kalmış sucuk vardı. Yememişiz, tüketememişiz. Şimdi birazdan inip kedilere vereceğim. İçine attım da böyle kutuya koymayı, böyle plastik kaba koymayı düşünüyorum. Bazen kediler çünkü hep çöplerin kenarında dolaşıyor. Aç oluyorlar hayvanlar. Aklıma geldi, öyle değerlendireyim dedim. Şöyle hiç leke falan kalmıyor yani. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama. Şöyle. Neva yatağına boşaltmış oyuncaklarını.
Boşalttım.
Dolabını da siliyor. Masanı sildin mi Neva'cığım?
Evet, sildim.
Evet, makarnalarını yediler. Şimdi devam ediyor Neva. Hı, aferin kızıma. Şurada da dediğim gibi filtreleri yıkamıştım. Bugün de kurusun da iyice nemli kalmasın. Özellikle şu kurutma makinesinin de. Ah, bravo bana. Onu da dün akşam yıkamıştım. Bu kurumuş, bunu takabilirim.
Şimdi bunları sen bunu yapabilir misin?
Her gün sürekli yıkamıyorum ama her seferinde.
Sayı ortaya koy.
Arada bir, özellikle tozları gitsin de şu aralarda kalanlar, onlar için yıkıyorum.
Onu şu kenara koy yavaş. Ben boyadım. Düzelteyim, dur.
Ha, onlar işe koyuldular.
Das
Beraber mi yapacaksınız?
Şu eski.
İğrenç.
Sal bir daha gelsene, burnuna bir daha bakayım. Böyle şişlik falan yok değil mi? Elini çek. Ha, biraz kızarık. Neyse bununla geçmiş olsun annem.
Nerede dur? Geçmiş olsun abi.
Öğlen arası gittim ya zaten, görseydin o çocukları. Hiçbir şey yapamıyorsun ki yani, öyle öyle oradan oraya oradan oraya koşturuyorlar. Özellikle merdivenler çok tehlikeli de.
Ben bunu da çok bayılıyorum.
Bunları sulayayım.
Nasıl
Şu mor çiçeğin burayı çok sevdi ya. Ne var, iyi ki de bu çiçeği buraya getirdik ya.
Sen ben bunları çok aldım.
Çok güzel olmuş.
Hemen ya da anne Salih onları var.
Yani tamam. Yani şu çiçek şu kadardı bir şey, şu kadar bir şeydi diyebilirim. <laughs> Buraya gene coştu. Güneş aldığı için sanırım, değil mi Neva?
Anne benim odamı seviyor.
Bu da balkondaydı. Balkonum benim kuzey cephe olduğu için orada da baktım bu da gidecek. Bu tarafa aldım. Artık havalar ısınınca tekrar balkona alırım. Ona da güzel bir saksı almayı düşünüyorum.
Şişe. Şu nerede?
Ha, ıslat anneciğim onu. Birazcık böyle yeşillenmiş küçük arpacık soğanlar vardı. Şu soğan da bayağı yeşillenmiş. Şu saksım boş. Onu Neva'ya dedim. Tamam yeter anneciğim, azıcık ıslansa yeter. Sularken aklıma geldi. Bunları da dikeyim dedim oraya.
Otursun o. Bu hangisinindi? Ha, bu benimdi. Merviş. Oturun. Bunun adı neydi? Aslı'ydı. Aslı. Bana koyayım ya. Tam ona göre yer ayarladım bak. Şuradan bakacak. Aa, prenses yeri.
Serhat da yemek yedi. İzmir köftesi yapmıştım. Bir de pilav vardı. Ay açamadım az. Belki çocuklar akşam tekrar yer. Onlar erken yemiş oldular. Şimdi burası toplanacak. Beni bekliyor. Makinem Allah'tan boş sayılır. Şimdi bunları yerleştireceğim. Neva nereye gidiyoruz?
Waffle. Bir de künefe.
Künefe mi waffle mı?
Waffle.
Neva künefe sevmediği için ilk önce waffle'cıya gideceğiz. Neva waffle yiyecek. Sonra biz künefeye gideceğiz.
Künefede de yiyeceğiz.
Tamam, ondan sonra gideceğiz.
Ben künefede de yiyeceğim.
Tamam, yiyecek misin oradan?
İki yerde de.
İkisinde de yiyemezsin. Devam.
Ay ikisini de yerim, benim karnım doymaz.
<laughs> Karnım doymaz vallahi ya. İki gündür zaten tutturuyorlardı waffle'da waffle, waffle'da waffle.
Gidiyoruz bakalım.
Sakat.
Serhat da hasta.
I am sick.
İkimiz de hastayız.
Babamla annem hasta.
Aynen. Senin aferin uykunu getirdi mi? Benim çok uykumu getirdi.
Getirmedi.
Benim acayip uykumu getirdi.
Bir de turuncu şey
Şuradan giriyor muyuz?
Evet, oradan giriyorduk da.
bir şey var. Şuraya yok.
<laughs>
Sen de doğal olsan. İnsan olarak.
Ben insan değilim ki.
Ne?
Adam değilim ben.
<laughs>
Ya bu ne yapıyor ya? Elinden kalemi getirmiş.
Nesin o zaman?
Evden defteri kalemi getirmiş.
<laughs>
Kağıt getirmiş. Ne yapıyorsun?
Kalemleri kesin unutur bunu bir yerlerde.
Ne bileyim, kalemi ne zaman aldın evden?
Silgisini bulamıyor.
Sıcaktan hırsız gibi alçaldım ağzına.
Bugün silgisini 2 saat aradım.
<laughs> Anne.
Neva anne yazmış.
<laughs> Ama baba yazmaya daha ilk harfini öğrenemedik. Bak abi.
<laughs> Ya Salih ya.
<laughs>
Afiyet olsun. Onlar burada yiyecekler.
Ben künefeni de yiyeceğim.